Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Videomuzun konusu bir yakın koruma bütün saldırıları bertaraf edebilir mi? Açık verebilir ya da kişiyi bir şekilde tam koruyamayabilir mi acaba? yüzde yüz koruma yoktur. Ama uzaktan bir şey atıldıysa koruma buna bir şey yapamaz. Görürse tutmaya çalışır. Mermi değilse tabii. Bizde mermiyi kapatanlar var ya. Yani öyle bir koruma değilse ekip devlet büyüğü nasıl korunur? Orada kapsamlı bir şekilde anlattım. Çizerek anlattım hatta.
Şimdi ilk çemberi yaptınız.
Anlatabiliyor muyum? Aslında bir V I P nasıl korunur? Bunu tam manasıyla bir çizerek anlattım. Bunu mutlaka o videolara girip seyretmenizi istiyorum. Eğitim videoları için YouTube'da abone ol ve katıla tıklayıp orada temel ya da ileri seviye hangisine katılmak istiyorsanız oraya katılmayı unutmayın. Ama abone olmayı, takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Instagram'dan izliyorsanız aynı şekilde takip ederek sayfama destek olmayı unutmayın. Yine Instagram'dan da eğitim videolarını ücretsiz faydalanabilmek için profilime girip abone ola tıklayarak eğitim videolarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, bir yakın koruma bütün saldırıları bertaraf edebilir mi? Ya da bir yakın dövüş ustası bütün saldırıları bertaraf edebilir mi? Hayır. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım. İstediğiniz kadar iyi dövüşçü olun, istediğiniz kadar iyi silah kullanın, istediğiniz kadar iri yarı olun, mutlaka yenilirsiniz. Bunlar hayatın gerçekleri. Hep neyi örnek veriyorum ben? Mike Tyson altmış civarı maça katılmış, altı defa knockout edilmiş. Hep verdiğim bir örnektir. Ya da Muhammed Ali Clay aynı şekilde. Mesela Gökhan Saki aynı şekilde. Hep söylediğim örnekler. Bu konulara bir daha bir daha girmeyeceğim. Ya da mükemmel silah atıcısınızdır. Herhangi bir yarışa girdiğinizde yenilebilirsiniz. Çok iyi tenis oynuyorsunuzdur. Herhangi bir tenis turnuvasında yenilebilirsiniz. Bu bütün her şey için geçerli. O yüzden hiç kimse ama hiç kimse dünyada en iyi değildir. Fakat e, herhangi bir şeyde bir kere yenilen her zaman yenileceği anlamına da gelmez. Ve bu o kişiyi kötü yapmaz. O zaman yakın koruma açık verebilir ya da kişiyi bir şekilde tam koruyamayabilir mi acaba? Açık ver, ver, vermesi farklı bir şey. Tamam. Her türlü önlemi almasına rağmen koruyamaması farklı bir şey. Şunu unutmayın. Bu benim bir sözümdür. yüzde yüz koruma yoktur. yüzde yüz koruma niye yoktur?
Heyecanı, coşkusuyla Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız, coşkusuyla Cumhurbaşkanımız, Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayan siz saygıdeğer.
Düşünsenize şimdi X bir şahsı koruyorsunuz. Yani illa devlet başkanı olarak düşünmeyin. İster devlet başkanı olsun, ister herhangi bir kişi olsun. İster yanında bir kişi olsun, ister yanında bin kişi olsun. Emin olun dokunulamayacak, öldürülemeyecek yeryüzünde hiç kimse yoktur. Yeter ki bunu yapmak isteyen, eyleme dökmek isteyen kişi doğru yerde, doğru zamanda yapsın. Fransa Cumhurbaşkanı, eski Cumhurbaşkanı, şimdi o değil, aynen değişmiş olması lazım. Macron daha önce tokat yedi, kafasına yumurta yedi, domates yedi.
Allez, allez, venez là. Un petit coup. Oula, oula, oula. Oula, oula.
Tamam. Şimdi peki yanındaki yakın korumaların suçu mu? Bazı durumlarda evet, bazı durumlarda hayır. Mesela sen şimdi beni izleyen sen yanında yirmi, yüz, iki yüz, bin kişiyle geziyorsun. Bak hiç önemli değil. Bak sayı hiç önemli değil ama neredesin? Bir kalabalığın içindesin. Bir yerde geziyorsun. Sana sağdan soldan birkaç kişi ya da bir kişi kafana bir şeyler fırlatmaya başlarsa bunun birinden biri sana ya da yakın, en kötü yakınındakilere gelecektir. Dolayısıyla seni yanındaki korumalar dışarıdan atılan bir nesneden koruyamadığı gibi dışarıdan edilecek bir ateşten de koruma ihtimalleri düşük ama koruyamayacağı anlamına gelmez. Dolayısıyla yakın korumalar Süpermen değildir. Bazı durumlarda yakın korumaların suçu vardır. Çok yakın temaslarda. Mesela tokat olayı. Şimdi siz bu ülkede Cumhurbaşkanı tokat atabilir misiniz? Türkmenistan'da atabilir misiniz? Azerbaycan'da, Kırgızistan'da, bak hep Türk ülkelerine örnek veriyorum. Kazakistan'da, geçelim Afganistan'da, Suriye'de atamazsınız. Niye biliyor musunuz? Çok ciddi bir caydırıcılık var. Halk korkar çünkü böyle bir şey. Orada korkmuyor. Yani bir caydırıcılık yok. Ama uzaktan bir şey atıldıysa koruma buna bir şey yapamaz. Görürse tutmaya çalışır. Mermi değilse tabii. Bizde mermiyi kapatanlar var. Yani öyle bir koruma değilse ekip. Şimdi Peki şu açıdan bir bakalım. yüzde yüz koruma yoktur. Tamam ama bir de koruma zafiyetleri vardır. Faal haldeyken, yani V I P ile hareket halindeyken, bir yerdeyken, açık ya da kapalı, toplum içindeyken ya da meskundeyken e, korumanın bazı şeylerde ilgilenmesi zafiyet doğurur ve olası bir saldırıyı göremez. Türkçesi bu. Diğer zafiyetler farklı. Onları derslerde detaylı bir şekilde anlatıyoruz zaten. Peki neden şimdi Fransa Cumhurbaşkanı çok pasif bir adam mı da önüne gelen kafasına <laughs> yumurta atmış, domates atmış, tokat atmış. Hatta iki kere tokatlandı. Onu öyle biliyorum. Hatta Papa'yı da tokatlamışlardı. İyi hatırlayın. Evet arkadaşlar, pasif bir adam. Bir caydırıcılığı yok. Sayın Kılıçdaroğlu tokat yedi, yumruk yedi. Kafasına taş yedi bildiğim kadarıyla. Yani gelmedi ama arabasını taşlamışlar. Cam falan kırılmıştı bu şehit cenazesindeyken falan. Burada siyasi konuşmuyorum. Örnek olsun diye anlatıyorum. Şimdi aynı hareketi Cumhurbaşkanı yapamazsınız. E şimdi bazılarınız şunu diyecek olabilir. Ben burada siyasi konuşmuyorum. Caydırıcılık anlamında. İşte hemen içeri alıyorlar. E içeri alacak tabii. Hemen içeri alacaklar ki başkası denemesin bunu. Ha, haksızlık yapılan konular farklı. Ben bu konuları konuşuyorum. O yüzden siyaset yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Mesela siz şimdi Türkmenistan'da Türkmenistan Cumhurbaşkanı'na ya da Başbakanı'na yaklaşacaksınız. Azerbaycan'da yaşayıp da Aliyev'i halkın içinde gören yok, biliyor musunuz? Halkın içine çıkıp miting yapmıyor çünkü. Anlatabildim mi? Yaklaşmasına hani bir riski ortadan kaldırıyor. Öyle bir siyasi ortam orada yürümediği için. Bir de malum her seçim o kazandığı için. Karşısına aday da çıkmıyor zaten. Özetle bu tip konularda yüzde yüz koruma asla yoktur. Yani yolda yürürken V I P'nin ayağı taşa takılır ve düşerse bunun suçlusu korumadır. Uzaktan atılan bir nesne V I P'ye çarparsa bunun suçlusu gene korumadır. Ama ayağının taşa takılıp takılmayacağını yürürken yere bakarak görebilirken yani görebilecek iken ona engel olamadığı için o onun kabahatidir. Ama uzaktan atılan nesneyi göremeyeceği için engelleyememek onun kabahatidir ama yüzde elli yüzde ellidir, yani tolere edilebilir. Anlatabildim mi? Tabi burada V I P ağır bir hasar falan gelmediyse. Mesela ben geçtiğimiz sene ne yaptım? Kore lideri, değil mi? Güney Kore lideri olması lazım. Ee, bir de eski başbakanı mesela suikast yapıldı. Birinde boğazı kesildi, bir tanesinin son yapılanı. İlk yapılan Shinzo Abe'ydi, yanlış hatırlamıyorsam ateş edildi falan. Bunları da anlatmıştım. Onlara da girin bakın, Güney Kore liderlerine yapılan suikastlar diye.
Onları da oradan dinleyin arkadaşlar. Çok kapsamlı bir analiz, hatta bir devlet büyüğü nasıl korunur? Bunu orada kapsamlı bir şekilde anlattım. Çizerek anlattım hatta.
Şimdi ilk çemberi yaptınız.
Tabii aslında bir V I P nasıl korunur? Bunu tam manasıyla bir çizerek anlattım. Bunu mutlaka o videolara girip seyretmenizi istiyorum. Bundan sonra bu şekilde yorum videoları da gelecek. Sadece eğitim değil. Sonuçta bu da bir eğitim. Bilgi eğitimdir. Bilgi hazinedir. Ve bundan sonra bu tip videolar da gelecek. Sizden ricam lütfen abone olun, lütfen takip edin, lütfen katıl butonuna tıklayın, lütfen zili açın. Ve son olarak lütfen istediğiniz video başlıklarını yoruma yazın arkadaşlar. Devamı gelecek. Görüşmek üzere.